Alınacak bir sürü bota intikam var. O ses de neydi? Sen de kimsin?
Ben, senin içindeki nefretim. Eğer intikam almak istiyorsan benimle ortak ol.
Gel lan buraya.
Bırak beni.
Seni yakaladım, hiçbir yere gitmiyorsun, bırakmam.
Burayı hatırlıyor musun?
Hayır ama tanıdık geldi.
Burası yıllar önce zamanda bir atlama sonucu oluşmuştu. Burada büyük savaşlar döndü. Şimdi ise terk edildi. Genelde burada takılırım çünkü kimse buraya gelmiyor. Ama son zamanlarda yaptığım katliamlardan dolayı beni arıyorlar. Burada hatta Rüzkat'te savaşmıştı. Savaş sonrası ben kaçtım. Şimdi de arkadaşlarımı öldürdükleri için intikam alacağım.